Merhaba sevgili izleyenler. Bugün geleneksel Mecidiye Köyü Dallığı ve şenliklerinde sizlerle birlikteyiz. Yanımızda köy muhtarımız, etkinliğin ev sahibi ve aynı zamanda etkinliği düzenleyen köy muhtarımız Sayın Gürkan Akça ve muhtarlık ihtiyar heyeti üyelerimizle birlikteyiz. Ben hemen mikrofonumuzu muhtarımız Gürkan Akça'ya uzatmak istiyorum. Öncelikle bizleri ağırladığınız için size çok teşekkür ediyorum Sayın Muhtarım ve hemen sözü size bırakmak istiyorum. Bugüne dair duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Öncelikli olarak buraya gelip Mecidiye Muhtarlığı'nı tanıtım amaçlı geldiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Çok uzun yıllardan beri, yaklaşık 60 yıldan beri devam eden bu Hıdrellez Şenliğimize onur verdiniz, şeref verdiniz. Teşekkür ediyoruz öncelikli olarak. Amacımız öncelikli olarak Mecidiye Muhtarlığı'nı, bu güzel yerleri, bu güzel insanları tanıtmak amaçlı geldiniz, size çok teşekkür ederiz. Yani organizasyon gördüğünüz gibi ortada zaten. Ne kadar güzel, bakın isterseniz şöyle güzelliğe bakın, kalabalığa bakın. Böyle bir şey yok. Deniz kıyısındayız, çamlıktayız. Tamamen doğal, tamamen güzel bir yerde. Azalarım, muhtarlık heyeti olarak ve köy Mecidiye Köyü halkı olarak hepinize çok teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyenler, bir yanımız hemen arkamız Mecidiye'nin Harmanlık mevkii denen bölgedeyiz şu an. Hemen arkamız orman ve muhteşem bir doğa manzarası var. Hemen önümüzde Ege'nin incisi Saros Körfezi'nin uçsuz bucaksız kumsallarının yer aldığı ve aynı zamanda da Türkiye'nin dört bir tarafından misafiri ağırlayan Mecidiye sahili biraz ötemizde.
Sahille ilgili hazırlıklarımız şu anda biz tamamlamak üzereyiz. Mecidiye İbrice Limanı Otopark İşletmesi sağ olsun Kaymakam Beyimiz, Vali Beyimiz bize verdi işletmesini. Bu sene İbrice Otopark İşletmesini biz yapacağız. Aynı zamanda kışlama için de yapacağız bu işi. Ayrıyeten Kale İtalyan Koyun İşletmesi de bizde bu sene. Çok yoğun geçen bir sene olacak Mecidiye için. Biz, ben ve aza heyetim olarak tüm kalbimizle Mecidiye için çalışacağız. Sayın Valimiz Yunus Sezer'e, Sayın Kaymakamımız Cemalettin Yılmaz'a, il özel idaremize ve bütün kurum amirlerimize buradan çok teşekkür ediyorum. Bize Mecidiye halkı olarak çok destekleri oluyor buradan. Hepsine çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sağ olun.
En yaşlıları benim. Ben bu dallığı 57 senedir yapıyorum burada. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Teşekkür ederim. Bu Bekir Kaynak benim ismim.
Sizi tanıyalım bu arada, isminizi.
Ben İstanbul İtfaiye'den emekliyim. Bu köyde yaşıyorum. Köye hizmet için bu göreve atandı, bu gençlerin arkasına düştüm ben. Ama şenlikleri ben 57 yıldır yaşıyorum burada. Teşekkür ederim.
Geçmişe göre bugünü kıyaslarsak,
Hiç kıyaslayamam bugünü. Bugün muhteşem bir gün. Muhteşem bir gün. Zaten bu muhteşemlik seçimde belli oldu. Seçimde belli oldu. Gerçekten muhteşem bir gün.
heyetin en büyüğü olarak önümüzdeki dönem için 5 yıllık bir süreç var önünüzde. Mecidiye şüphesiz ki farklı projeleriniz var. Bunlardan bahsetmek ister misiniz?
Bu gençlerin projeleri çok fazla. Ben belki onlara dayanamam ama ben bu gençlerde çok şey görüyorum. Çok şeyler yapacaklar bunlar Mecidiye'ye.
Peki bizler de takipçisiyiz. Her zaman da Mecidiye muhtarlığımızın da Mecidiye halkının da yanında olacağız. Ekranlarımıza da severek taşıyacağız.
Teşekkür ederiz. Biz her zaman doğrudan, dürüstlükten yanayız. Bunlar hiç endişeniz olmasın. Siz de bizi takip edin. Bizi izleyin yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizi izleyin, bizi eleştirin ama biz hep doğruları yapmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Özgür Kütüklü, Mecidiye'de yaşıyorum, esnafım. Dallık şenlikleri yıllardan beri yapılıyor burada. Biz de devam ettiriyoruz kadro olarak, ekip olarak. İyi eğlenceler diliyorum herkese.
Sizin düşünceleriniz neler önümüzdeki yıllar için?
Bizi izlemeye devam etsinler. Onu diyelim, ne diyeyim. Mecidiye'yi takip etsinler.
5 sene sonra Mecidiye
Evet.
Mecidiye bir numara.
Evet.
Mecidiye bir numara abi.
Hizmetler devam.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Benim ismim de Vahit Öztoprak. Öncelikle hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu güzel şenliğe onur verdiniz. Benim de diyeceklerim yani bu güzel şenlikleri muhtarımız AZAYT olarak ayarladığımız için çok şanslıyız. Gelen misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Ondan sonra yerel halkımıza hoş geldiniz diyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için. Evet sevgili izleyenler, bugün Keşan'dan bir misafirimiz de yanımızda. Keşan Belediye Meclis Üyesi Sayın Hüseyin Yavaş bizlerle birlikte. Onlar da etkinliğe katılmış bulunuyorlar. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Sayın Muhtarımın geleneksel hale getirdiği Mecidiye Dallık Şenlikleri dolayısıyla bize de bir davet geldi. Biz de icabet ettik. Bu tür şenlikler bizi bir araya getiren, bizi birleştiren, insanların birlikte hazırladıklarını birlikte tükettikleri ve şu meydanda gördüğünüz üzere hep birlikte eğlendikleri bir alan haline getiriyor. Dolayısıyla bunların devam etmesi çok güzel, çok iyi bir şey. Önümüzdeki hafta da Keşan Belediyesi'nin düzenleyeceği Dallık Şenlikleri var. O da Kılıçköy'de yapılıyor. O da geleneksel. Bir ara bir kesintiye uğradı ama Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde tekrar biz bu şenlikleri insanların bir araya gelmesini, kaynaşmasını sağlamak amacıyla yaşatmaya karar verdik ve uygulamaya geçireceğiz.
Sayın Hüseyin Yavaş'ı da bugün ağırlıyorsunuz. Duygu ve düşüncelerinizi alalım muhtarım.
Hüseyin Savcım sağ olsun teşrif ettiler, davetimize geldiler. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Keşan Belediyesi ile birlikte her zaman birlikte çalışmaktan gurur duyarız. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın Başkanım buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Bizler de doyasıya eğlenceye geçiyoruz. Evet sevgili izleyenler, Mecidiye Köyü Dallığı ve şenlikleri tüm hızıyla ilerliyor. Bizler de şenliğe katılan ailelerle birlikteyiz. Efendim, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Barış Uybaş. Keşan'dan geliyoruz. Dallığı gördük. Bugün aslında Hıdrellez doğaya çıkmak istedik. Burada da eğlenceyi görünce bir girelim bakalım dedik. Kamp sandalyelerimiz falan her zaman yanımızda zaten. Böyle kısa bizim için pratik bir dallık oldu. Kısa bir dallık yapalım dedik biz de. İnsanlar eğleniyor. Çok güzel her şey.
Ailece geldiniz. Sizi tanıyalım.
Ben Serap Uybaş. Eşimin dediği gibi öyle dolaşmaya çıktık. Bahar şenlikleri, birazcık şöyle çiçekle, doğayla bütünleşelim dedik. Mecidiye Dallığı'nı görünce de katılmak istedik. Her şey çok güzel, eğleniyor herkes. Onları izlerken keyif alıyoruz biz de. Benim en büyük görüşüm doğallığın bozulmaması. Bizim bu Saroz'un doğallığı gerçekten hiçbir yerde yok. Mecidiye sahili öyle, Keşan olsun, Mecidiye köyü olsun, barajı olsun, ormanları olsun. Yani katledilmesin. Biz bu doğanın keyfini çıkarmak istiyoruz.
Ya tabii ki yani her şeyden önemli. Çocuğumuz gibi böyle sürekli endişe içerisindeyiz. Biz çok seviyoruz. Saroz'u çok seviyoruz.
Ve bu sevgimizden dolayı da sürekli korkuyoruz. Ya yarın burası işte bozulursa, yarın burası kirlenirse, burası betonlaşırsa. Bütün endişemiz bu. O yüzden de biz de korumak için elimizden geleni yapıyoruz. Fakat dediğim gibi sürekli bir endişe içerisindeyiz. Yani insan nasıl çocuğunu sokağa saldığı zaman endişelenir, gözünün içine bakar. Biz de şu an Saros'un gözünün içine bakıyoruz. Mecidiye'de Saros'un en güzel yerlerinden birisi. Hem işte kendi doğası, hem denizi, sahili, kumu, her şeyiyle göz bebeği, Türkiye'nin göz bebeği aslında. Korumamız, dikkatli olmamız lazım daha doğrusu işte. Yani ne diyeyim, doğa her şeyden önemli bizim için.
Gelen tatilcilerden esas istediğimiz en büyük şey buldukları gibi bıraksınlar. En güzeli o. Yani getirdikleri, yedikleri, içtikleri çöpleri olsun şeyleri giderken toplasınlar. Yoksa gelsinler onlar da herkes keyfini çıkarsın buranın. Doğallığını bozmasın kimse.
Nazım Hikmet'in sözü tabii, bize diyor bu dünya babalarımızdan miras kalmadı. Biz bunu diyor çocuklarımızdan ödünç aldık işte. Biz şu an çocuklarımızdan ödünç aldığımız bir doğanın içerisindeyiz. Ve onlar da çocuklarından ödünç aldılar ve çocuklarına da aynı şekilde aynı güzellikte bırakmakla mükellefler. Biz de öyleyiz. Biz nasıl aldıysak daha güzelini bırakmakla mükellefiz. Onların da sorumluluğu. Biz çocuklarımızdan ödünç aldık bu güzelliği.
Merhabalar, sizi tanıyalım.
Didar çok güler. İstanbul'dan misafir geldim. Kızım ve damadımın yanındayım. Onlar da beni gezmeye getirdiler. Tabii yıllardır buralara gelip gideriz. Gittiğimiz yerler ama tabii bizler için daha güzel, daha temiz ve daha da yaşantılı bir yer olmasını istiyorum. İleride de düşünüyorum bu tarafa gelmeyi. Toplu olarak mutlu bir hayat yaşamayı dilerim herkese.
Çok teşekkürler. Şimdi buranın gerçek sahibinin yanına geçelim. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Melek Kırmakulus. Buraya Keşan'dan geldim ailemle birlikte. Buradaki dallıklar çok güzel, çok eğlenceli ve bir sürü oynayanlar var, çocuklar var. Burası çok güzel, çok temiz bir yer. Hep de böyle kalsın, çok güzel.
Peki bugün eğleniyor musun?
Evet, güzel. Buraya oturduk, aslında çok planda yoktu ama bir anda burayı gördük, eğlence var diye buraya geldik.
Peki Mecidiye'yi ve sahili seviyor musun?
Sahili çok güzel, çok temiz. Zaten biz yazlara Erikli'ye gidiyoruz. Erikli'nin de denizi çok temiz. Biz de bazen buraya geliyoruz sürekli yüzmeye, temiz, güzel diye. Çok eğlenceli buralar.
Peki buraları işleten, çalıştıran büyüklere mesaj vermek istesen ne mesaj vermek isterdin?
Sürekli temiz tutulması ya da bir önlem alınması, ormanlara yangınla alakalı önlemler alınması lazım. Yollar falan da şey olması lazım.
Peki çocuklar için bir şey isteseydin, sence burada eksik olan ne var?
Park. Park lazım ve bir salıncak falan lazım bence.
Yani buraya büyük bir park olsa çok güzel olurdu, değil mi?
Ya da bir macera parkı gibi bir tarz alan. Su parkı da olur. Denizlere yakın su parkları, aqua parklar, onlar güzel olur.
Peki çok teşekkür ediyoruz sana.
Buradan arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Yanımızda misafirlerimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Bengi Yavaş.
İlk kez mi geliyorsunuz Dallığa ve
Senelerdir geliyorum ama Dallığa ilk kez geliyorum.
nasıl buldunuz?
Çok güzel, eğlenceli. Beraber olmak güzel tabii ki. Halkla beraber olmak. Memnunuz.
Uzun yıllardır Mecidiye'ye gelen biri olarak Mecidiye hakkında neler söylemek istersiniz?
Doğa olarak çok güzel. Denizi tabii ki Saros Körfezi'ni çok beğeniyoruz. O yüzden zaten Keşanlıyım ben de. O yüzden çok uzak değil bize Keşanlı olmaktan dolayı.
Efendim sizi tanıyalım.
Dilek Özden, Keşan'dan geldik. İlk defa böyle çok güzel. Tesadüf uğradık ama çok beğendik. Çok hoşumuza gitti. Güzel, harika.
Eğleniyor muyuz?
Tabii ki eğleniyoruz. Arkadaşlarla birlikteyiz. Çok güzel.
Peki önümüzdeki yıl tekrar gelir misiniz?
Tabii ki geliriz. Çok hoşumuza gitti. Beğendik. Yeşillik, doğa harika.
Sizi tanıyalım.
Leyla Manisa.
İlk kez mi geliyorsunuz siz de?
Ben de dallık olarak ilk kez geliyorum ama çevreyi bilen biriyim. Çok güzel, insanların bir arada olması, kaynaşması. Devamını dileriz.
Evet, bizler de teşekkür ediyoruz sizlere programımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Tüm hızıyla etkinlikleri izlemeye devam ediyoruz.